Değerli basın mensupları, atalarımız söz gümüşse sükut altındır. İki dinle bir söyle çok mal haramsız, çok laf yalansız olmaz demişler. Bir de İsviçrelilerin az düşünen çok konuşur diye bir atasözü var. Türkiye'yi ne yazık ki az düşünüp çok konuşmayı seven bir isim yönetiyor. Televizyona bile promptersız çıkamıyor. Çanak sorularda bile hazırlanmış bir metin dışına çıkarsa devirdiği çamların haddi hesabı olmuyor. Ama ekonomiyi o kadar kırılgan hale getirdiler ki yanlış her sözün faturası da milletimize çok ağır bir biçimde çıkıyor. Yöneten düşünmeden konuşuyor, faturayı milletimiz ödüyor. AK Parti Genel Başkanı hafta içinde devletin televizyon kanallarında yine sen ben bizim olan formatında bir program yaptı. Önünde de prompter vardı. Keşke yapmaz olaydı. Konuştukça, prompterın dışına çıktıkça dolar uçmaya başladı. Merkez Bankası Başkanı'na tarihte vererek faiz indirimi için nasıl talimat verdiğini ballandıra ballandıra anlattı o konuşmaya başlarken dolar kuru 8 lira 54 kuruştu. Konuştu, konuşma bitti, kur 8 lira 77 kuruşa sıçradı. Bu ülkede reel sektör şirketlerinin döviz açık pozisyonu buçuk milyar dolar. 2009 yılındaki çıkardıkları kararname sonucunda bu böyle oldu. Dış borç stokumuz 450 milyar dolar. Şimdi televizyona çıkıp o ağzına geldiği gibi sarayın kibirlisinin konuşması şirketlerimize 36 milyar lira, ülkemize de 103 milyar lira maliyet çıkardı. Brent tipi petrolün varili Erdoğan konuşmaya başlamadan önce 600 liraydı. Konuşma bittiğinde 616 lira oldu. Aslında tüm ithal mallarda tüm ithal girdilerde bu durum yaşandı. İthal girdilerin do do dolar cinsinden fiyatı salgından bu yana olağanüstü artıyordu zaten. Plastik hammaddelerinin döviz cinsinden fiyatları sene başından bu yana ikiye katlandı. Mobilyacılar MDF bulamıyor. Sanayici saç bulamıyor. Bulsa da onların da fiyatları katlanmış vaziyette. Ülkede aramalı tedarikinde çok ciddi sıkıntılar var. Bunlar yetmezmiş gibi Erdoğan bir konuşuyor, kur da yükseliyor. Sanayicinin maliyeti arttıkça artıyor. Sanayici zorlanıyor, vatandaş da zorlanıyor. Erdoğan ekonomist olduğunu iddia ediyor. Allah aşkına bu ne biçim ekonomistlik? Ekonomiyi dolar müptelası yaptınız. 128 milyar dolar rezervi buharlaştırdınız. Damat kayınpeder. Türk lirasını pul ettiniz. Faiz sebep enflasyon sonuç deyip ardından dünyanın en yüksek yedinci faizini vermek zorunda kaldınız. E şimdi tüm bunları yaptıktan sonra bir de düşünmeden konuşuyorsunuz bunların nele, nelere mal olacağını bilmiyor musunuz? Bilmeden konuşuyorsanız vahim. Bir de bilerek konuşuyorsanız bu durum daha da vahim. Atalarımız boşa dememiş. Yarım ekim camdan eder, yarım hoca dinden eder. Erdoğan sayesinde gördük ki yarım ekonomist de bizi cüzdanımızdan eder. Yine de her şeyden bir hayır çıkar diyelim. Evet bu televizyon programı millete oldukça pahalıya patladı. Ama aynı televizyon programı ülkemizde 2018 yılından itibaren hayata geçen tek adam vesayet rejiminin tüm sakilliğini bir kez daha milletimizin gözleri önüne serdi. Erdoğan'ın hesap vermekten, şeffaflıktan, hukuk hukukun üstünlüğünden, kuvvetler ayrılığından ve hatta Anayasa Mahkemesi'nin kararlarından haz etmediğini bugüne kadar duymuştuk. E bunlar da tabii icraata yansıyor. Ama bu defa Erdoğan'ın katıldığı televizyon programındaki açıklamalarında anayasanın siyasi partiler, demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır hükmünden de haz etmediğini yani anayasadan da hiç haz etmediğini gördük. Ne diyor? Türkiye çok partili sistemden huzur bulmadı. Allah Allah. Bakın açık söyleyeyim. Derviş'in fikri neyse zikri de odur. Bu açık açık Erdoğan'ın çok partili sistemden haz etmediğini ortaya koymaktadır. Anketlerde milletin desteğinin hızla azaldığını gördükçe şahsi hükümetin artık ayakta kalamayacağını anladıkça sarayın kibirlisi sadece Millet ittifakını değil demokrasiyi, meşru siyaseti, milleti de hedef almaya başladı. Buradan söyleyeyim korkunun ecele faydası yok. Milletimiz bu ucube tek adam vesayet rejiminin de, Erdoğan şahsım hükümetinin de notunu verdi artık sabırsızlıkla sandığı bekliyor.